Düşünsene, ömrün boyunca hiç çalışmıyorsun. Alarm yok, patron yok, trafik yok. Yataktan kalkmasan da kimse seni aramıyor. Her günü tatil gibi yaşıyorsun. Ve buna hayat diyorsun. Yataktan keyifle uyanıyorsun. İnsanlar pazartesi sendromu yaşarken sen hala pazar sabahındasın. Kahveni alıyorsun, telefonunu açıyorsun ve diyorsun ki, oh be, dünya yansın umurumda değil. Bazen arkadaşların soruyor, İş bakmıyor musun abi? Sen gülüyorsun. Çünkü çalışmak senin için bir zincir. Ben özgürüm diyorsun. Kimseye hesap vermiyorsun. Çünkü hayat daha yeni başlıyor sanıyorsun. Yıllar geçiyor. Aynı sabahlar, aynı geceler. Geriye dönüp bakınca ne bir adım atmışsın, ne de bir yol gitmişsin. Sen durdukça dünya senden uzaklaşıyor. İnsanlar işe gidiyor, evleniyor, taşınıyor. Sen hala aynı pijamadasın. Hala yarın bakarım diyorsun. Bir sabah uyanıyorsun ve sessizlik çalıyor kapını. Çünkü annen konuşmuyor artık, baban omuzuna dokunmadan geçiyor. Ve kardeşin işe gidiyor. Sana veda bile etmedi. O an anlıyorsun. İnsan sadece para için çalışmazmış. Bazen bir işe yaramak için, bazen biri tarafından özlenmek için çalışırmış. Bir gün CV hazırlamak istiyorsun ama orada yazacak hiçbir şeyin yok. Yalnızca yattım, kalktım, bekledim, geç kaldım. O kadar uzun süre bekledin ki ne başladın ne de yaşayabildin. Sadece zamanla birlikte eksildin. Bak, zaman elinden geçti. Ne arkadaşın oldu ne de bir kız arkadaşın. Sadece eksildin. Eksildin ve şu an bittiğin yerdesin. Ölümde. Evet, öldün.